Malatya'da bir inşaat sahasında vincin devrilmesi sonucunda üç işçi hayatını kaybetti. Bir işçi de ağır yaralandı. Yeşilyurt ilçesi Bostanbaşı Mahallesi'nde bulunan Saraybosna Caddesi üzerinde yapımı devam eden inşaatta vinç işçilerin üzerine devrildi. Korkunç olayda dört işçi ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan Mesut Gündoğan, Fatih Kızılkaya, Mehmet Yel hayatını kaybetti. Olayda hayatını kaybeden işçilerin cenazeleri otopsi işleminin ardından memleketlerine gönderildi. Hastanede tedavisi devam eden yirmi beş yaşındaki Musa Aydın'ın da hayati tehlikesinin devam ettiği belirtildi.
yetmiş dört altmış üç dinliyorum efendim. Efendim şu an için yetmiş beş kırk beşte üç yaralı intikal ettiğine dair bilgi vardı. Merkez yetmiş beş otuz dört toplam üç yaralı şu an, doğru mu? yetmiş beş otuz dört. Şu an için iki yaralı intikal etti, tamam.
Olayla ilgili üç kişi gözaltına alındı.
Bu şey mi? Bu dört yüz otuz altıya götürüyorsun.
Tamam abi.
Üç kişinin gözaltına alındığı olayla ilgili soruşturma ise sürüyor.
Bilemem. Yok bir şey.
Olay nasıl oldu?
Olay nasıl oldu?
Kaça çıkıyor?
dört, dördüncü kat dört yüz otuz altı numara.